İki durak arası çay molası. Hoş geldin. İnsan beklentilerde bulunuyor diğer insanlardan ve o beklentilerin sonucu boş kalırsa kendini iyi hissetmiyor. İşte bu hayal kırıklığını daha aza indirmek için daha az beklentiyle yaşamak daha akıllıca. Ben de bunun üzerine çalışıyorum. Çok başarılı olduğumu söyleyemeyeceğim. Halen üzerinde çalıştığım bir mevzu ama sana daha önce söz etmiştim. Şu an üzerinde çalıştıklarım ileride başardığım şeyler arasına girecek. Çünkü insan bir bilim adamının deneyi üzerinde çalıştığı gibi kendi üzerinde çalışırsa bir şeyleri başarabiliyor. Başarabilmek derken şundan söz etmiyorum. Yani bir şeyleri sıfıra indirmekten söz etmiyorum. İnsan kusurlu bir varlık. İnsan alışkanlıklarına düşkün, dürtüsel, biyolojik bir bedene sahip bilinçli bir varlık. Ve o biyolojik bedenin dürtüleri, hormonları var. Onun için bu dürtüsellik, bu kimyadan oluşan bedende %100 bir şeyleri kontrol etmeye çalışmak ütopik, gerçek dışı bir beklenti. Bunun da farkında olarak yaşa lütfen. Yani amacım şu, 10 kere yapıyorsam istemediğim bir davranışı onu 8'e çekmek, 7'ye çekmek, 6'ya çekmek de benim için bir başarıdır. İşte bunu yapmaya çalışıyorum ve bunun için neler yapıyorum? Bunu sana açıklayayım. Belki sana bir ışık olur, bir fikir verebilir. Kendi öznel çıkış yolunu bulmanda bir fayda olabilir. Evet. Mesela birisinden bir beklentide bulunuyorum ve o beklentinin sonucunda bir boşluk oluşuyor ve kendimi iyi hissetmiyorum. Hayal kırıklığına uğruyorum. Hemen kendime şunu hatırlatıyorum. Güngör, insan eşsiz bir varlık. Farklı duygu ve düşüncelere sahip. Farklı bir geçmişe sahip. Farklı bir aileden gelmiş. Farklı şeyler yaşamış. Farklı zorluklar, farklı acılar çekmiş. Farklı deneyimler içinden çıkmış bir varlık herkes. Ve herkesin bir beni var aslında kendi merkezinde. Yani insanlar seni dinlerken bile kendi zihninde başka şeyler düşünüyor kendi hayatıyla ilgili. Birçok yorum yapıyor. Herkesin bir zihni var devamlı konuşan. Bu kadar şey arasında insanın birbirini %100 anlaması saçma bir beklenti. Seni ne kadar seven bir insan olsa da, yakının ne kadar olursa olsun bu beklentide bulunmak saçma bir beklenti. Onun için bunu bir kenara bırak. Sen insanlardan bir şeyler beklemek yerine sen senden ne bekliyorsun? Buna odaklan. Elbette evet, insan sevdiklerinden, yakınlarından bir şeyler bekliyor ama odağını orada tutmamalısın. Odağını kendinden ne bekliyorsun? Sen kendinden beklentilerini gerçekleştir. Yapabileceklerine odaklan. Yani kendi kontrol alanında kal. Tek kontrol alanın kendinsin. Başkalarında bir kontrol gücün yok. Başkalarının düşüncelerinde, duygularında bir kontrol gücün yok. Aslında kendi düşünce ve duygularında bile Tam olarak bir kontrol gücün yok. Bundan sana daha önce söz etmiştim. Devamlı düşünce ve duygu üreten bir beynin var. Tek kontrolün davranışlarında. Neler yapabileceğin konusunda mutlak bir kontrol sahibisin aslında. Bu konuyu da konuşacağız ileride sevgili Hunili. Düşünce, duygu ve davranış. Bu üçlünün nasıl işlediğini de konuşacağız. Evet. Kendine iyi bak lütfen. Görüşmek üzere.